Arkadaşlar Geveze Kuş Dünyası kanalımıza hoş geldiniz. üç dört gündür video gelmiyordu. İşler bu aralar bayağı bir yoğun. Bu arada kuşlarımızın da yeni e, kafes düzeni de bu şekilde. Yani bu kuşu da içeriden getirdik buraya. Sultanlarımız yumurtada yatıyor. Bu arada şöyle göstermek istiyorum. Yerde Japoneslerimizin bir yumurtası var. Onunla ilgili bugün hem Japones ilk yavruyu attı. Onu göstereceğiz. Hem de yerdeki bu yumurtayla ilgili bilgi vereceğim arkadaşlar sizlere. Dediğim gibi üç dört gündür video gelmiyordu. İşler bayağı bir yoğun. Ee, bir de kuşlarla ilgileniyordum. Bu Japones'in ee, daha çıkaramadıkları yavrular vardı biliyorsunuz ki günü geçmesine rağmen. Onlara bir operasyon yaptık. Şimdi arkadaşlar ee, bu Japones'imiz malum biliyorsunuz. altı altı buçuk yaşında bir dişi. Bu benim ilk göz ağrımdı. Heh, çıktılar. Bu Japonesimizden e, çok yavru almak istediğimi daha önceki videolarımda da söylemiştim. Annemiz altı altı buçuk yaşında olmasına rağmen ilk yavruyu, bakın ilk bızdığı attı arkadaşlar. Şimdi e, bunun neden bu kadar geç attığını bakın. Yavrumuz gayet sağlıklı, maşallahlarınızı esirgemeyin. Neden bu kadar geç çıkardığını, neden böyle olduğunu, hani son bir part üretimi yapayım, ondan sonra yavruyu şey annemizi üretimden çekeceğimi söylemiştim. Ee, en güvendiğimiz dişimiz, hani bunlara nazaran gördüğünüz gibi bu annemizin olduğunu her defasında söylüyordum. Yani hani çok üretken bir dişimizdi ama yaşının vermiş olduğu etki sebebiyle ilk yumurtayı attıktan sonra e, iki, üçü, dördü attı. dörtten sonra beş, altı, yediyi arkadaşlar bir dört beş gün sonra attı. Hani bu da yumurtanın çıkması, yani geç çıkması için bir sebep. Ama şimdi şöyle bir durum var. Ee, annemiz altı altı buçuk yaşında söylemiştim. Ee, ve biraz şey artık e, verim düştü, kalite düştü. Yani nasıl söyleyeyim? Hani bunu insanlardan da baz alırsak, hani kırklı kırk beşli yaşlardan sonra annemizde de olduğu gibi bu kuşlarımızın en verimli çağı ilk yumurtadan, hani dişilerden bahsediyorum. Arkadaşlar altı yedi aydan itibaren verim verir. Ama hani mesela dört yumurta, beş yumurta, işte onlardan ilk çıkan yumurtalar bazılarında yüzde doksanında çıkmıyor biliyorsunuz ki. Ve üç dört yaşına kadar verim gider. Ama ben bu anneden şimdiye kadar nereden bakarsanız bakın otuzu geçik yavru aldım. Şu yukarıdaki babamız da bunun eski eşi. Biliyorsunuz takip eden arkadaşlar için. Yani dediğim gibi arkadaşlar verim bayağı bir düştü. Şimdi yedi tane yumurtamız vardı içeride.
Ee, şu yumurtalardan şöyle göstereyim. Heh. Büyük ihtimal iki üç tanesi daha boşta arkadaşlar. Yani e, annemiz tam yatamadı. İşte verim olarak e, babayla yani Japonesimiz de çiftleşti. Ama verim olarak büyük ihtimal yedide dört ya da yedide üç yaptı. Dün akşam da kontrol ettim. İnşallah o diğer kararan yumurtalarımızı da hani tam anlamıyla yatmıştır. Yani bunun gibi olmamıştır. Arkadaşlar bunda şöyle daha net galiba. İçinde yavru ölmüş. Yani bilmiyorum, kuşların sesinden alabiliyor musunuz? Şimdi annemiz tam yatamadığı için efendime söyleyeyim şöyle biraz kıracağım. Kırdıktan sonra yavruyu daha net gösterebilirim. Çünkü ben içinden yavruyu çok detaylı gördüm. Ama annemiz tam yatamadığı için, bir de yumurta kırıldığı için yani bu kayıp arkadaşlar. Diğerlerinde olduğu gibi. Şu an daha detaylı göstereceğim. Bakın. Yavru oluşmaya başlamış. Ama annemiz, bu arada bu kırığı iki gün önce fark ettim. Yani yumurtaların hepsi sağlamdı. Sadece bu biraz açılma yapmıştı. Hani o zaman e, fark ettim. Şimdi videosunu sizlerle birlikte paylaşacağım. Gördüğünüz gibi biraz daha detaylayabilirsek kamerayı. Heh. Gördüğünüz gibi şu siyahlık arkadaşlar yavru. Annemiz yatmaya başlamış. Yaşının vermiş olduğu etkiden ötürü veyahut da e, tam yatamadığından ötürü, hani yumurtaları biliyorsunuz ki anneler yani dişi muhabbet kuşları çeviriyor arkadaşlar. Tam çeviremediği için bir yüzü e, soğuk kaldığı, bir yüzü sıcakta kaldığı için yavrumuz yumurtanın içerisinde ölmüş arkadaşlar. Yani bu muhabbet kuşu yetiştiriciliğinde oluyor. Hani bu şeylerle karşılaşabilirsiniz sizler de. Bilginiz olsun. Bunun iki nedeni var. <clears throat> Özür dilerim bu arada. Bunun iki nedeni var arkadaşlar. Birincisi, annemiz yumurtamıza tam yatamadığı için ve yaşının vermiş olduğu etkiden ötürü, yani bakın ilk genç kuşlarda, ee, yani tecrübesiz kuşlarda yapar. Benim şu ilk dört yumurta aldığım kuş gibi.
Yatamaz. Yani yumurtlar ama yatmaz. Yani tecrübesiz kuşlarda bu olur. Bir de yaşın ilerlediği boyuttaki kuşlarda, yani bu annemizdeki gibi verim kalite düşmesine e, mütakip. Yani bu şekilde olur arkadaşlar. İnşallah o dört dolu yumurtamız da hani diğer çıkan yavrumuz gibi hani tam anlamıyla sağlıklı bir şekilde çıkar. Yani bunlar gibi olmaz diyorum. İki tane daha yumurta var. Videodan sonra onları da alacağım. Hani kafes biraz daha rahatlasın. Annemiz diğer yumurtaları da güzelce yatsın diye. Dediğim gibi arkadaşlar, hani bu şekilde olaylarla karşılaşabilirsiniz. Bu üretimden sonra zaten son annemizin hani üretimden çekeceğimi de söylemiştim. Onun yerine bu dışarıdan gelen e, bir dişimiz vardı. İyice çere kısmı kararmaya başladı. Şimdi kuşlarımızın genel durumunu da göstereceğim sizlere. Japonesimiz gayet formda, bomba gibi. Buna yeni evimize gelen bu kuşumuzla çiftleştireceğiz. Yavrular çıkıp büyüdükten sonra. Yani bir daha yumurta vermeye kalkmayacağız. Yani fırsat vermeyeceğiz annemize. O yaşlı annemize. Gördüğünüz gibi bunun çere kısmı da çok kararmaya başladı. Hani sürü psikolojisiyle ilk geldiğinde bembeyazdı. Biliyorsunuz, takip eden arkadaşlarımız hani görmüştür. Kuşumuz iyice kızgınlığa erişti. Çere kısmı bomba gibi oldu. Yani bunu atar atmaz Japones'le çiftleşeceğini ümit ediyorum. Yani bu ne zaman olur? Kuşlarımız işte birer gün arayla çıkarsa bu geriye kalan üç tane kuşumuz. Ee, tahminen otuz otuz beş gün sonra bu yeni dişimiz Japonesimizle çifte atılacak arkadaşlar. Bunların rengi de çok güzel. İnşallah boy boy ve bu hiç e, üretime atılmamış bir dişi arkadaşlar. Yani doğduğundan beri sahiplenilmiş bir dişi. Hani inşallah güzel şeyler alacağız arkadaşlar. Bu arada bu ponçiyi biliyorsunuz. Kuş hani e, top oynayan kuş videomda da görmüştünüz. Topu da içeride gördüğünüz gibi. Çok sevecen, cana yakın, güzel bir erkek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha iki buçuk üç aylık, çok tatlı. İnsana, ele, kola gelen, hatta bezdiren bayağı. Nereye gidersek oraya gelen, bakın. Gördüğünüz gibi çok tatlı bir kuşumuz. Hani bu arada bunu da buraya almamızın nedeni hani bütün kuşlar bir arada olsun. Bununla da oynamak istediğimizde alıyoruz, götürüyoruz içeriye. Hani kızım var biliyorsunuz. Hani çok seviyor kuşları. Bayağı bir oynuyor bu kuşla.
Arkadaşlar bunlar e, İngiliz dişimiz ve zımba erkeğimiz. Yani ben buna öyle diyorum. Bunların popo biraz ayrıldı. Bir iki gün bekleyecektim demiştim. Sonra tıraşlayacağım demiştim. Hani bu haftayı da geçirelim dedim. Pazarına kadar hani yumurtlamazsa kuşumuz, gördüğünüz gibi yuvaya girişler artıyor ama yumurta yok arkadaşlar. Pazara kadar bir bakacağız arkadaşlar. İçinde yumurta mı var, yumurta sıkışması mı var veyahut da e, tüylerden dolayı çiftleşmede bir eksiklik mi var diye. Onu da öyle gözlemleyeceğiz. Gelelim Rainbow altından gelen kuşlarımıza. Bununla da e, şu kuşlar hakkında da çok güzel fikirlerim var. Daha eşlerini değiştirmedim. Hani annemiz tam kızgınlığa erişti. Babamız da tık yok. Tüydeydi biliyorsunuz ki. Tüyden yavaş yavaş çıkmaya başladı. Hani biraz daha zaman tanıyacağım bunlara, baktım tekrar bir şey olmazsa bu alttaki babamızı, yani dip taraftaki babamızı, çünkü çok azgın bir baba bu da. Ee, bu dişiyi buraya alacağım. Bu Kremio dişimizi de bu babanın yanına alacağım. Bir de öyle deneyeceğiz arkadaşlar. Hani biliyorsunuz bunlardan verim alana kadar göbeğimiz çatladı. Yani özellikle Japones'ten. Dediğim gibi hani bütün olanakları değerlendireceğiz arkadaşlar. Bunun dişisini alta, bu dişimizi de yukarıya çekeceğiz. Bakın her tarafa tekrar azaldı demiştim. Hani habire tüy fırlatıyor babamız. Dediğim gibi arkadaşlar, sultanlara gelecek olursak da cayır cayır yumurta da yatıyor annemizle babamız. Ama rahatsız da etmek istemiyorum pek hani. Bunlardan daha bir yavru çıkmadı. Büyük ihtimal bugün, yarın veyahut da ondan sonraki gün ilk yavrumuz gelir arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, videolarımız sıklaşacak. Hani bu hafta biraz üç dört günü buldu. Ee, video atamayalı. Dediğim gibi hani iki güne bir olabildiğince video atmaya çalışacağım. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olun. Hani kanalımız ne kadar genişletilirse o kadar çok hani kuş çeşitliliği artacak, çekilişler artacak. Ve videomuzu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Görüşmek üzere.